Dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bu derste sizlere scanner nedir ve nasıl kullanılır bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle scanner bizim kullanıcıdan, klavyeden direkt olarak bir girdi almamızı sağlıyor. En temel anlamını bu kabul edebiliriz. Peki bunu nasıl kullanıyoruz veya ne için kullanabiliriz? Örneğin kullanıcıdan bir isim, bir yaş alma durumlarımızda scanner kullanabiliriz ve kullanmak zorundayız. Şimdi öncelikle bizim scanner kullanmamız için bir scanner objesi oluşturmamız gerekiyor. Bunu nasıl oluşturacağız? Gelin görelim. Geliyorum buraya bir scanner yazıyorum. Gördüğünüz gibi tıkladığım zaman bakın class'ı import etti. Daha sonra benim bu class'a, bu objeye bir isim vermem gerekiyor. Geliyorum buraya scanner yazabilirim. Eşittir diyorum ve new scanner diyorum. İçine de system in yazıyorum. Şimdi bizim scanner üzerindeki metotlara ulaşabilmemiz için öncelikle bir obje oluşturmamız gerekiyordu. Obje oluşturduktan sonra bunu alanına uygun bir değere atayacağız. Bu ne demek oluyor? Örneğin biz şu an kullanıcıdan bir isim girmesini isteyelim. Şu şekilde yapabiliriz. Geliyoruz buraya. Bir tane string oluşturuyoruz. Çünkü biz kullanıcıdan metinsel bir değer istiyoruz. String isim diyoruz. Eşittir dedim. Ve burada gidip de isim yazmıyoruz artık. Kullanıcıdan alacağız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Scanner dedim. Yani ben objeme ulaştım ve nokta diyerek scanner class'ın içindeki metotlara ulaşıyorum şu an. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş kod okumaya başlayacağız. Metot okumaya başlayacağız. Sağ tarafta bizlere ne değer döndürdüğünü, ne değer istediğini yazıyor. Örneğin next string istiyor, next line string istiyor. Sonra burada next int var. Zaten adından da belli olduğu gibi integer istiyor. Biraz daha aşağı kaydırıyorum. Next double var, double istiyor gibi metotlar bulunuyor. Şu an bir metin kullandığım için next metodunu kullanacağım ve metodumu kapatıyorum. Buraya geliyorum ve şu şekilde bir değer yazıyorum. Yukarıya bir soru sorduralım. Sout. Tabii öncelikle bizim bir main metot oluşturmamız gerekiyor. Şu şekilde main metodumu oluşturacağım ve hepsini bunun içine alacağım. Şimdi geliyorum, sout diyorum ve lütfen bir isim giriniz diye kullanıcıdan bir isim istedim. Daha sonra programımızı çalıştıralım ve bize ne döndürecek buna bakalım. Gördüğünüz gibi şu an bana konsoldan lütfen bir isim giriniz diye yazdırdı. Benim buna karşılık bir isim yazmam gerekiyor. Kayra yazıyorum. Fakat program kapandı. Çünkü ben girdiğim ismi yazdırmayı istemedim. Şimdi ben buraya gelip system out println yazıyorum ve bunun içine string isim diyorum. Çünkü biz bu aldığımız veriyi, kullanıcıdan aldığımız veriyi bizim isim değişkenimize atadık. Bu sebepten ötürü bizim buraya isim değişkenini yazdırmamız gerekiyor. Çünkü biz buradaki kullanıcıda aldığımız isme isim değişkeni üzerinden ulaşıyoruz. Tekrardan çalıştırayım programımı. Kayra yazdım.
Şu an herhangi bir sorun yok. Kayra dedi. Burayı biraz süsleyebiliriz. Girdiğiniz isim şu şekilde. Bu şekilde girdiğiniz isim Kayra diye yazdırabiliriz. Veya girdiğiniz isim Ahmet, Mehmet diye yazdırabiliriz. Şimdi size burada göstermek istediğim bir nokta daha var. Tekrardan programımı çalıştırıyorum. Bakın şimdi ben buraya Kayra tek yazdıracağım. Ve gördüğünüz gibi bana sadece Kayra'yı yazdırdı. Bunun sebebi nedir? Çünkü bizim değişkene atadığımız metot next metodu. Bizim buradaki tam isme ulaşmamız için metodumu next line yapmam gerekiyor. Yani bütün satıra almam gerekiyor. Geliyorum, metodumu next line çeviriyorum. Programımı çalıştırdım. Bakın Kayra tek yazdırdım. Şu an Kayra tekte herhangi bir sorun olmadı. Bunu tekrardan arttırabiliriz. Kullanabiliriz. Hiçbir sorun olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi zaman kaybetmemek için ben if bloğumu oluşturdum. Ve önceki kodlarıma yorum satırını aldım. Kafa karışıklığı olmaması açısından. Bir de scanner'ımızı int üzerinden görelim. Yani integer metodu üzerinden görelim. Bir tane sayı oluşturdum yine aynı şekilde ve bu sayıma scanner.nextInt metodumu atadım. Bu metotta sayısal değerleri kullanmamız için, yani integer değerleri kullanmamız için bir metot. Aynı şekilde scanner.nextInt diyerek, yani scanner objemiz üzerinden integer metodumuza ulaşarak bunu sayı değişkenimize atadık. Daha sonra ben bir if bloğu oluşturdum. Burada fark ettiyseniz ekstra bir operatörümüz var. Bu operatör bizim değildir anlamını katıyor. Yani sayımız normalde 2 eşittir kullandığımızda eşittirdi. Biz buraya ünlem koyarak eşit değilse anlamı katıyoruz. Şimdi ben programımı çalıştırdım. Şu an herhangi bir yazı yazdırmadığımız için yazı yazdırmadı. Biz şimdi direkt değerimizi atayalım. Örneğin 15 diyelim. Ve sayınız ona eşit değildir. Girdiğiniz sayı 15 dedi. Buraya gelip şu şekilde yazdırabilirim. System out println. Lütfen tekrardan programımı çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi lütfen bir sayı giriniz dedi. Bu sefer de 10 gireceğim. Sayınız 10'a eşit dedi. Herhangi bir sorun yok. İsterseniz bir iki metoda daha sizlerle birlikte bakalım. Scanner değişkenimizi yazdım. Nokta diyorum ve scanner değişkenimiz üzerinden metotları görüyorum buradan. Gördüğünüz gibi next line'ı görmüştük. Next'i gördük. Next integer'ı gördük. Burada kullanabileceğimiz next double var. Şu an bizim için sıklıkla kullanacağımız bunlar var. Next double dersek de aynı şekilde double değişkenlerimizi almış oluyor. İsterseniz hemen onu da görelim. Buraya geliyorum ve next double'ı seçtim. Kapattım. Şimdi bunu bir değişkene atamam gerekiyor. Geliyorum aynı şekilde double. Şimdi geliyorum, double değişkenimi yazdıracağım. Aynı şekilde bu kodlarımı da yorum satırına alayım. Programı baştan çalıştıracağı için bütün kodlarımı tekrar çalıştırmaması açısından kodlarımı yorum satırına alıyorum. Bu şekilde yorum satırına aldığınız zaman IntelliJ bunları okumaz. Yani Java bunları göremez. Bu sebepten dolayı buraya istediğimi yazabilirim. Yani kod yazmam gerekmiyor. Normal bir metin bile yazabilirim. Herhangi bir sorun olmaz.
Ama programı baştan başlatacağı için tekrar çalıştırmamak için, yazıları tekrar yazmamak için yorum satırını alıyorum. Buraya geldim. Double değişkenimi atadım. Bir double değişken oluşturdum. Ve bunu next double'a atadım. Daha doğrusu next double'ı double değişkenime atadım. Run diyorum. Programımı çalıştırıyorum. Buraya 75,25 dedim. Gördüğünüz gibi bana herhangi bir sıkıntı yaşatmadan sayımı yazdırdı. Eğer anlamadığınız bir kısım varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve kanalın büyümesi açısından, diğer videoların daha hızlı gelmesi açısından videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler dilerim.